Ki gel. Seni de sevmez miyim? Tabii ki sevmem. Severim severim. Sıkıntı yok. Çiftleşme makinesi go brr. Tamam, zümrüt stoklara gelmiş. Zümrütleri de basalım abi. 58 zümrütümüz oldu ya. Hala da stokta var. 63 zümrüt gayet iyi. Şimdi benim birazcık kuma ihtiyacım var. Çünkü bunlar kumda bir tık daha hızlı büyüyor. Şöyle koyacağım. Arkadaşlar biraz çekilebilir misiniz? Arkadaşlar koca götünüzü biraz çekmeyin lan. Koca götünüzü çekmeyin gerçekten. Şöyle koyayım da. Burada farmını yapacağım. Yavaş yavaş. Tap tap tap. Hem bu kumluk alanlarda güzel şey de şu. Zaten bu adamlar kumlu alanlarda böyle daha tatlı yerlerde yaşıyordu. O yüzden de ben de demiştim ki bunlara kumlu tatlı alanlar yapacağım. Ama yapmamıştım. Şimdi bu bahaneyle beraber de kumlu alanlarını yapabileceğim yani. Yami. Tamam. Şuradan da azıcık boy versem. Tabii daha da büyümelerini istiyorsam birazcık da şöyle alan yapmam lazım. Aynen böyle. En azından 3'ü uzarlar. Ben de oradan çat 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 keserim. Böyle oldu mu? Oldu. Aynı bu şekil. Ha, onu koyamıyorum direkt çünkü aynen yakında değil suyun. Tamam, bunlar büyütmeye bırakacaklarımız. Tüm bunların dışında da kitap, defter yapacaklarımız oluyor. Ben buradan hepsini, şu derilerim neredeydi? Hepsini kitaba basıyorum. 3 tane şöyle koysam birazcık oduna ihtiyacım var. Odunlarımda odun yok ki hiçbir şekilde. Of, envanterim şu an gerçekten insanı daraltıyor. Üzgünüm bu için. Azıcık azıcık ilgilenmeyince nasıl benim envanterim bu kadar kötü olabiliyor? Azıcık bak, sadece 2 saniye falan. 2 saniye boşladım. Bu kadar oluyor. Tamam. Kürsü yapacağız bir tane daha. O yedekte dursun. Bunlardan yeniden yaparız diye. Bir de kitaplarımız var. Şimdi sende ne var abi? İpeksi dokunuş. Benim nelerim yok ki? İpeksi dokunuş var. Servet var. Tamir var. Tamir lazımdı zaten. Tamirimiz şöyle yapayım. Ben şuradan bir basayım. Aynen buna basacağım. Tamir olsun da. Kendi kendine onarsın. Elmas kazmamıza da tamir basalım. Kendi kendine onarsın. Burada tamirimiz var yine. Elmas kazma, tamir. Bunun olayı ne olsun abi? Ne yapalım? Abi saçma isim olmasın. Birazcık daha tatlı olsun. Darararara.
Adal'ın savaş abi. Bilmiyorum. Adal Breaker. Evet. Anca kendimi bununla öldürebilirim. Adal Breaker. İpeksi dokunuşu olsa mantıklı olmaz herhalde. Tamirimiz var. Bunun ipeksi dokunuşunun olmaması lazım. Tüm bunlara baktığımızda gayet iyi herhalde. Tamam. Böyle. Ha, bu elmas kazmaya da mesela tamir basarsak her şey daha iyi olur. Mesela bunun tamiri var. Adal'ın çatalı. Bunu böyle koydum. Bunu aldıktan sonra şey olacak. Ben ne zaman experience alsam bu dolacak. Çünkü şu an sadece 18. Yani dayanıklı 250'den 18. Ay seni korktum lan senden bir an. Seni öldürüp de experience alabilirim ama hiç uğraşmayacağım böyle şeylere. O zaman tamam. Oha. Lan bu ne? Bu ne lan böyle? Bug'a mı girdi bu? Tick speed'de sorun var galiba. İlginç. Neyse, daha fazlasına ihtiyacımız yok zaten. Şimdi şuna bakayım. Kitap var abi. Tamir var. Daha fazla tamir lazım ya. Servet, asıl servete ihtiyacımız yok bizim. İpeksi dokunuş şey için olacak. Mesela gideceğiz, bir arı kovanı alacağız. Arı kovanın hepsini şak diye almamız lazım. O yüzden de ipeksi dokunuşa ihtiyacımız var. Tüm bunların dışında sen hala satıyor musun? Zümrütümüz hala var gerçi de. Tamam o zaman abi. Tamir yerine ben ipeksi dokunuşa basıyorum ya. İpeksi dokunuş. Şöyle iki tane alayım. Bunda bir kütüphane. Bir de aynen şu an en çok takas yaptığım sen misin? En çok takas yaptığım sen misin abi? Şu ipeksi dokunuş, ipeksi dokunuş buradalar. Şöyle koyayım. Hatta daha fazla ipeksi dokunuş alsam. Birazcık gereksiz olacak ama. Aa evet, kitaplık alabilirim buradan. Deli gibi kitaplık aldım. Stone'u bitirdim. Bu senden de kitaplık alayım. Aa, acemiden atladı. Tamam. Ben bilmiyorum bu arada. Çok fazla bunlarla işlem yapmamıştım. Yenile kendini abi. Onun dışında 24 ama zümrüte şey yapıyorsun ki. Tamam, 20 kitaplık da en azından şey olacak. Kendimize böyle enchant bastığımızda falan işimize yarayacak. Tekrardan ipeksi dokunuş buraya getiriyorum. Kitaplıkta şuraya koyuyorum. Şöyle koyayım bunları yan yana. Kürsü de şöyle dursun. Bakalım ne getirdi. Delme. Deleriz abi.
Tamam, delme iyi. Tüm bunların dışında senden de bir şeyler alabiliyorum. Ama stoklar bitti işte. Ve benim zümrütüm de bitti aynı anda. Evet, benim o zaman deliler gibi odun mu kazmam lazım tekrardan? Al abi. Bu kadar mı? Bir tane mi gerçekten? Olur abi, kazalım. Yani başka işimiz ne var ki? Oha! Oha! Bir dakika. Oha! Lan experience ne ara aldım ben? Takastan experience geliyor değil mi? Trade'den experience geldiği için Adal'ın çatalı artık tamirlendi. Çok iyi be. Bir de buna sadakat basacağız, tamam mı? Bize gelecek Aquaman olacağız. Çok fena olacak. Tamam, ben bunu kaybetmemek için böyle koyuyorum. Tüm bunların dışında kovaları da koymam lazım. Kovaları da şöyle koyayım abi. Aynen. Şöyle bırakıyorum. Her şey böyle. Tane tane. Şuradan etleri pişireyim. Şuradan etleri pişireyim. Seni şöyle alayım. Zümrütüm çok az kaldı. O zaman abi gerçekten birazcık daha zümrüt kasabilmek için odun alacağım. Böyle gidecek. Bu sürede sormak istediğiniz bazı sorular varsa chat, böyle sohbet muhabbet ede ede şey yapalım, odun kazalım. Öyle geçsin zaman. Şimdi şuradan yatağı ben buraya almıştım değil mi? Şu alayım da gideyim. Ha, config vay be, iki ay olmuş yenilemeyi unutmuşum demiş. Şerif Bey ikinci ayda yayınlar Adal abim, envanteri temiz tutmak zahmetli bir iştir demiş. Abi en azından normale göre temiz şu an. Normale göre temiz. Onun dışında tamam, ben dışarı çıkacağım. İyi yayınlar. Bu sıralar yazı yazamıyorum. Chat'e çok telefonda olduğum için. Neyse bay bay demiş. Görüşürüz abi. Onun dışında X Frenzy ikinci ayındaydı. Aynen öyle. O zaman buradaki bütün ağaçları yok etme serüvenimize tekrardan başlayalım. Abi bir dakika, servet bunda da... Bir dakika, baltaya da servet basılıyor mu? Servet basılıyor mu baltaya? Bilen var mı? Ben o kadar az bastım ki. Arkadaşlar burada oyunu durdurup hemen Minecraft Wikipedia'sına bakıyorum. Minecraft. Tamam. Şu şekilde bir bakayım. Nerede bu? Ha, bulamadım. Bulmaya çalışıyorum. Burası değil galiba. Ah, ah, ah. Döröp döp döröp döp.
Bakacağım. İşe yaramıyor mu? Basılıyor ama işe yaramıyor. Ya işte ben işe yarıyor mu yaramıyor mu gibisinden sormuştum ama bakacağız artık olduğu kadarıyla. Ah, olmuyor galiba. Neyse. Ya, boşu boşuna uğraşmayalım o zaman. Direkt kazalım buradan. Zaten alabileceğimiz kadar alabiliyoruz. Oluyor mu? Yani zaten aslında deli gibi vaktimiz de var. Sorun olacağını düşünmüyorum o konudan. Ya chat bazen sallayabiliyor. O yüzden hani chatten siz de doğru mu yanlış mı bakmayın. Bazı kişiler chatten gördüm böyle falan diyor da bazen gerçekten sürü psikolojisi gibi bazı kişiler evet veya hayır yazıyor. O yüzden bilmiyorum. O yüzden böyle devam edelim. Birazcık çubuk alacağız zaten. Ha, Avent portalını bularak kütüphaneden aynen öyle yapmamız var aslında ama oyunu bitirmem lazım. Şöyle yardırayım. Ra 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 ri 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 ri. Da karpuzla karpuz sadece karpuzda mı veriyor ona? Öyle bir durum var galiba. Neyse, ilginç. Gel abi. Öldürelim. Bam güm bara güm. Ba para pa. Şu aşağıdan kazacağım, böyle tilt edici bir görüntü olsun. Sadece aşağıları kazacağım bir yer. Karpuz ve kitaplık mı? Emin değilim. Ha, Osman Emre 225 Prime'ini kullanmış. Atan batan uvu. İkinci ayında ne desem boş. Asal adam demiş. Asal sayı adam. Aynen öyle. Bu kadar yeterli gibi. Chat'e bakıyorum da herkes aynı şeyi yazıp duruyor. Ben de sallamıyorsam sallamıyorum yani. Bakayım, DC bakayım. Evet, biliyorum. <laughs> Biliyorum Ahmet. Ne yapayım? Ne yapmamı istersin bu konuda? Ra ri ri ra ra ri ra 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 da ra ra. Herkes bir şey diyor kendi çapında. Ah.
Profesör az önce klip aldım demiş. Neyi klip aldın kanki? Helal olsun. Klip almayı da öğrendik be. Klip alınabiliyor demek. Güzel. Ama anlamıyorum yani. Bir şeye bakmıyorum ya da hani umurumda olmuyor. Hala diretiyor bazı kişiler. Anlamı olmuyor yani. Tap tap tarararap. Az önce köylüden aldığın kitapları kır ve çıkan kitapları tekrar köyde satıp zümrüt kas. Zümrüt o kadar şey yapmıyor ki ben zarara uğrarım o şekilde. Gerçekten kötü. Maalesef. Bazen herkes Sherlock kesiliyor ama yani çok da umurumda olmuyor bu. Ah. Hasal ne? Has Elman'ın Kunt 3 ayın 3. ayında bazen sessizlik her şeyi anlatır demiş. Sadece akıllılar anlar ve bunu anlayacağını umuyorum demiş. Abi sessizlik böyle olmuyor ki. Sen bildiğin konuşmuşsun direkt. Tap tap tap. Kâr ediliyor mu? Abi ben o kadar da sokmayalım lan adamlara. O kadar da sokmayalım. Zaten alabildiğimiz her şeyi alıyoruz adamlardan. Bunlar da yeterli olur diye düşünüyorum. Bursa'nın havası nasıl? Gereksiz nemli. Prohandro. Seviyoruz seni Adal adam. Agalarla Ranch Simulator akar gibi. O oyun çok iyi değil ya. Bilmiyorum, o kadar iyi gelmedi bana. Tüm bunların dışında yine yeteri kadar odunumuz var. Fena değil. Tararara. Şu an sizi sinir edebilmek için aşağıdan kazıyorum. Al abi böyle aşağısını şey yapıyorum, havada kalacaklar. Böyle devam edecek. Bir gün olmadı öbür kısımlarını alan açmak için kırmaya devam ederim. Çünkü neden böyle yapıyorum bir yandan da yaratıklar etrafta gelsin bunun altında kalabilsin diye. Çünkü bazen şeyler bu köylü zombiler etrafta dolaşıyor ve bu ağaçların altında ölmüyorlar. O yüzden de ben bunları böyle bırakacağım. Etrafta bir tane zombi veya köylü bir zombi geldiğinde köylülerden ben zaten baya baya eşya alabildiğim için onları öldürmeyen bir yöntem tasarladım bu şekilde. House oynayacak mısın yoksa o bir kerelik miydi? 3 yayın boyunca oynadık Gosabus. 3 yayın boyunca oynadık. Yayına işte 3 yayın boyunca gelseydin bir kerelik gibi değil de 3 kerelik gibi gelirdi. 4. oynamadık işte. Öyle. Öyle. O yüzden her yayın bazen önemli oluyor. Belki ben evimin kaybetmiş olabilme olasılığım burasıydı değil mi? Evim tarafı. Gerçi havada uçan ağaçlara göre ben kendi evimi bile bulabilirim. Şuradan gidersem evet. Burası benim evim. Ben şunları direkt çeviriyorum. Bunları şu elimde çevireyim.
Aa, evet birazcık boklu bir hareket yaptım. Şöyle devam edelim. Yakınlarda arı kovanı var gibi. Birkaç arı var çünkü. O arıları bir alırız. Şu an ana amacım arı almak olmadığı için çok bakmıyorum. Tamam. Zümrütleri al abi. Tamam. Seni tekrardan şöyle bir çevir. Tamam. Tamam. Güzel. 17 zümrüt yine oldu. Şimdi ben senden kitaplık alıyordum değil mi yine? Sonsuzluk veriyormuş. Aa, bu da mı şey oldu? Aa, bu da level atlamış. O zaman sana level atlattıracağım ama senin level